Güzelliği gider diyelim, efendim hayat hareketleri alanları daralır, istediği yere gidemez, her topluma giremez. Hamile kadın her yönüyle özgürlükleri kısıtlanmıştır evladı tarafından. Dolayısıyla anneye insanoğlu hangi hizmeti yaparsa yapsın. Şimdi küçücük bahanelerle ne yaptın diyor, ne yaptıysan yaptın diyor. Bana ne diyor? Ama senin içindi evladım. Senin içindi. Doğururken dokuz ay on gün, ondan sonra yıllarca senin yüzünden, senin hatırına, senin için, sen de onun soyu olacaksın, şerefi olacaksın. Anne baba hakkı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin doğumunda annesi doğum sancısı ve hamilelik acıları çekmedi. Bunu Hazreti Peygamber aleyhisselamın peygamberliğiyle izah edebiliriz. Allah Resulü'nü göstererek oğlum oldu dedi Süveybe'ye. Oğlum oldu deyince o gelen köle kadın nasıl sevindi? Nasıl memnun oldu? Çünkü oğlan çocuğu müjdesi verecek. Kız çocuğu olsaydı gidecek Ebu Leheb'e diyecek ki kız yeğenin olmuş, uğursuz kadın, zaten senin ağzından hayırlı bir şey çıkmaz, defol git, hakaretin bini bir para. Kız çocuğu sevilmiyor. Ama oğlan çocuğu şimdi seviniyor Süveybe. Müjde verecek, belki onun karşılığında güzel bir elbise giyecek, belki onun karşılığında bahşiş olarak para verecek, bir şeyler olacak. Seviniyor kadıncağız. Oğlan çocuğunu duyunca sorular devam etti. Dedi ki peki onun adını koydunuz mu? Bana sorar şimdi oğlan çocuğu deyince o da devam eder sorulara. Sordun mu, adını koymuşlar mı? Hazreti Amine annem dedi ki onun adını ben doğurmadan önce rüyamda gördüğüm melekler dediler ki Allah sana bir oğlan çocuğu verecek, adını Muhammed koyacaksın. Oğlumun adını Muhammed koyduk dedi. Peygamberimizin sülalesinde başka Muhammed ismi hiç yoktu o güne kadar. İlk defa Resulullah konulmuştu. Süveybe sevindi. Dedi ki efendim dedi çocuğa dedi bakabilir miyim? Bir kucağıma alabilir miyim? Rica etti. Hazreti Amine annemiz de babasız kalmış, iki ay önce babasını kaybetmiş, dünyaya yetim gözlerini açmış Hazreti Muhammed Mustafa'yı Şifa annemize dedi ki ver yavrumu dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Şifa da çocuğu yattığı yerden alıp Süveybe'ye verirken çocuk uyandı tabii. Gözlerini açtı. Daha bir günlük çocuk. Ne yapar ki? Sağa sola bakar işte. O anda gördüğünde, görüştüğünde nasıl sevinecek? Bağrına basacak. Bir ay emzirecek. Yalvaracak Hazreti Amine'ye. Ne olur.
Ben de bu sene çocuk doğurdum dedi Süveybe. Göğsüm süt dolu. Müsaade ederseniz ben bu çocuğu dedi çok sevdim. Kanım kaynadı deriz ya biz Anadolu'da. İçim ısındı deriz ya. Çocuk, bu çocuk ne kadar güzel. Yüzü nur dolu Resulullah Aleyhisselam'ın bağrına bastı, emzirebilir miyim efendim dedi. Köleler hür insanların çocuklarını öyle rastgele emziremezler. Annesi dedi ki oğlumun dedi sütü yetişmiyor. Kocası için yas tutmuş, Amine'nin sütü kesilmiş. Yetmiyor sütü Hazreti Amine'nin. Oğluma dedi benim sütüm yetişmiyor, sen emzir dedi. İşte o arada Hazreti Süveybe emzirecek. Bir göğsünü Mesruk, Süveybe'nin oğlu Mesruk emmiş, bir göğsünü Hazreti Muhammed Mustafa emmiş. Bu kadını Peygamberimizden başka iki büyük sahabi daha emmiş. Ebu Leheb'in kölesi Süveybe'yi. Hazreti Hamza'yı da bu kadın emzirmiş. Hazreti Hamza'nın süt annesidir Süveybe. Aynı zamanda Ebu Seleme'yi de bu kadın emzirmiş. Ashab-ı kiramdan Uhud Harbi'nde aldığı yaralarla şehit olacak olan ilk Müslümanlardan Ebu Seleme radıyallahu an Efendimiz'i de bu kadın emzirmiş. Ne şerefli bir insan. Hazreti Hamza gibi bir yiğidi emzirmiş. Hazreti Muhammed Mustafa gibi insanlığın en şereflisi olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem emzirmiş. Bir ay emzirecek. Bir ay sonra filandı Hazreti Halime'nin gelmesi. Hazreti Halime annemizin köyünde yaşananları biliyorsunuz. Allah Resulü doğarken ilginç hatıralar oldu. Mesela Save Gölü sularını çekti. Save Gölü kutsal bilinirdi İranlılar tarafından. Çok kutsanan, hani Hindistan'da Ganj Nehri var ya, ölülerin küllerini üstüne atıyorlar. O devamlı kutsal bir nehirdir onlara göre. O onların inancı. İşte Save Gölü de o gün ateşe tapan İranlılar tarafından çok kutsal bilinen bir göl. Ve onlar inanırlardı ki bu gölün suyu dünya suyunu çekse oranın suyu kurumaz. Hazreti Muhammed Mustafa doğduğu gün ilginçtir, Save Gölü kurudu. Dünyanın harika bir eseri olarak yapılmış İran Kisrası'nın sarayının on dört sütunu birden devrildi. Yani sanki deprem oldu da zangır zangır on dört sütunu, on dört direği, eyvanı yıkıldı.
İran Kisrası o gün bir rüya gördü. Rüyasından korkuyla kalktı. Kalktı ki müneccimleri çağıracak. Yıldızlara bakan, yıldızlardan haber veren falcıları, cincileri, yıldıznamecileri çağıracak. Bir baktı ki sarayının da bahçesinde on dört tane sütun devrilmiş. Bunu bir uğursuzluk olarak gördü o kendince. Dedi ki bana bütün bilginleri, rüya tabircilerini, yıldız falcılarını hepsini çağırın dedi. O günün idarecileri bugünkü gibi iletişim çok hızlı olmadığı için haberleri bu tür insanlardan almaya çalışırlardı. Bu insanların da kendilerine göre bir bilgileri, bir tecrübeleri, bir ilimleri vardı. Bazı hadiseleri tahmin ederlerdi. İran Kisrası dedi ki ben bu gece rüyamda Arap topraklarından gelen develerin üstünde insanlar, normalde öyle çölden gelmeyen adam deve sırtında savaş zordur. At sırtında savaş daha hareket kabiliyeti yüksek olduğu için atların üstünde savaşmak daha mantıklıdır, daha kolaydır. Fakat İran Kisrası'nın rüyasında develerin üzerinde gelen binlerce ordunun İran topraklarını çiğneyip geçtiklerini görmüş. Büyük bir korkuyla rüyasından fırlıyor ki evinin, sarayın bahçesindeki on dört sütun devrilmiş. Sonra bir haber geldi ki Save Gölü suyunu tamamen çekmiş. Adam nefes alamaz bir şekilde dili damağına yapışmış, dudakları kurumuş, büyük bir korkuyla muazzam bir uğursuz olay olacak demek ki. Bu kadar büyük şeyler olamaz. Bir haber daha gelecek ki İranlıların bin yıldır söndürmediği ateş sönmüş. İstahrabat denilen şehir vardır. O şehre her insan da giremez. O şehir ateşe tapanların çok üst makamdaki A protokol, hani sizin havaalanlarında V I P salonları var ya, oraya her adam giremez, öyle bir şey. İstahrabat'taki ateşin söndüğü haberi gelince İran Kisrası'nın kalbini büyük bir korku doldurdu. Dedi ki bu iş tesadüf olamaz. Ey bilginlerim, ey yıldızlardan haber verenler, ey gelecekle ilgili konuşan benim danışmanlarım, akıl hocalarım, konuşun. Bu neyin nesidir?
Onlar dediler ki, efendim, insanlığın beklediği son peygamberin yıldızını biz bu gece gördük semada dediler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.